Şimdi bu videomuzda SolidCam'de bir CAM parçasını açarken, yani şunu demek istiyorum. Şimdi şunlar gördüğünüz SolidCam'in dosyaları. Bunlar şöyle SolidCam'in dosyaları. Bu da SolidWorks'un dosyaları. Hatta şöyle biraz büyütelim. Bu. Bunlar SolidCam'in dosyası. Bu da işte ilgili katı modeller. Şimdi burada diyelim ki bir tane parça açmak istiyoruz. Şu parçayı çift tıkladığım zaman SolidCam'de benim karşıma, hatta şunu aşağı atayım, arka planda bir uyarı geldi. Diyor ki orijinal modeli bulamıyor. C user işte Mustafa Karaca Desktop Transform, yani bu SolidWorks parçasını, Transform bir parçasını siz bulmak ister misiniz diyor. Buna hayır derseniz ne olur? Evet deseniz ne olur? Şimdi buna değineceğiz. İlk önce bu neden çıkıyor? Şimdi solidcam, şunu açayım tekrar. solidcam şu dosyayı oluştururken hatırlarsanız ilk SolidCam'e girdiğiniz zaman ne yapıyorsunuz? SolidWorks katı modelini açıyorsunuz veya herhangi bir katı modeli açıyorsunuz. Import olabilir bu. Ve bu katı modeli üzerinden CAM'e giriş yapıyorsunuz. Dolayısıyla şu CAM parçası katı modelle ilişkili aslında. Eğer yarın bir gün bu katı modelinizde bir değişiklik yaparsanız eğer ve buna da hayır derseniz solidcam bunu görmez. Evet deyip bu parçayı göstermem gerekiyor parçaya, SolidCam'e. Nerede kayıtlıysa artık. Buradan gelip solidcam 2018 eğitim seti neymiş? Transform 1'miş mesela. Eğitim parçalarının içerisinde Transform 1 nolu parça. Bu. Tıkladığım zaman hemen sağ tarafta ön izlemesi geliyor. Aç dedim ve artık solidcam bu parçayı açıyor. Bir kere bunu yaptıktan sonra bir daha aynı parçayı açarsam bana aynı uyarı gelmeyecektir. Çünkü artık bir kere bunun yolunu tanıtmış oluyorum. Kapatıp deneyelim hemen. Kapattım. Ve gelip şuradan en son açtığım parçayı SolidCam'de tekrar açayım. Şu. Bakın hiçbir uyarı vermeden şekilde gördüğünüz gibi karşıma geldi. Şimdi kapatıyorum bunu. Ve diyorum ki bir tane daha parça, mesela Transform 2 diye bir parçam var. Şimdi bu parçayla bu parçanın yerini ben bilerek değiştirdim. Yani önceden bu masa üstündeydi. Oradan harici diskime kopyaladım. Dolayısıyla solidcam bunun yolunu unuttu. Şimdi ben gelip şu parçamda açıyorum bu parçayı. Bir değişiklik yapıyorum. Şuraya mesela ortaya delik deleyim. Şöyle bir tane delik var. Okey. Kes bunu.
Tamam, böyle bir tane delik var. Kaydettim ve kapattım. Sonra geliyorum, diyorum ki Transform 2 nolu parça. Şu parça SolidCam'in dosyasına çift tıklıyorum ve bunu arka planda yine uyarı verdi bakın. Atıyorum bunu aşağıya. Bu parçayı da ben bulamıyorum diyor. Sen bulmak istiyor musun diyor. Ben hayır diyorum. Bakın hayır dediğim için ne çıkacak ortaya? Hatırlarsanız az önce parçanın tam ortasına bir tane delik delmiştim. Değil mi? Bakın buraya yansımadı. Yani solidcam senkronizasyonu yapamadı. Bunun sebebi ise o parçanın yolunu tanıtmamış olmam gerektiğinden dolayı böyle bir sorunla karşılaştım. Nasıl düzelteceğiz? Ya gelip şuradan sağ tıkla modeli değiştir deyip o parçayı buradan göz at deyip bulup o parçayı programa göstereceğiz. Ya da şunu yapacağız. Kapatacağız parçayı. Sonra gelip yine ben buna çift tıklayıp açarsam bana yine arka planda uyarı verecektir. Ve ben evet diyorum. Bu sefer o parçayı bulmak istiyorum diyorum. Nerede? Harici diskim, eğitim setlerim, solidcam 2018 eğitim setim, eğitim parçaları, Transform 2'ymiş. Transform 2'de şu. Seçtiğim zaman bana bir uyarı gelecek. Diyor ki model değişti diyecek. Demedi. Güzel. Şimdi eğer az önce ilk bunu açarken yapmış olsaydım o zaman model otomatikman güncellenecekti. Ben az önce parçayı açtığım için güncellemedi. Ama bu durumda hemen şuradan sağ tıkla deyip modeli değiştir diyoruz ve göz at diyoruz. Transform 2 komut parçasını seçiyoruz ve OK dedikten sonra tasarım değişecek, devam etmek istiyor musun? Evet. Bakın delik geldi. Ve tamam. Ve SolidCam'in unsur ağacında da hiçbir şekilde hata yok parçamda. Sadece stok modeli ve hedef modeli tekrar senkronize etmem gerekiyor. Bakın şuraya tıklamayın. Trafik işaretine tıklamayın. Bu sorunuzu çözmeyecektir. Veya klavyeden Ctrl B deseniz yine çözmeyecek. Ctrl Q deseniz yine çözmeyecek. Sadece yapmanız gereken burada sağ tıklayıp en üstte ve senkronize et. Senkronizasyonu kontrol et de diyebilirsiniz. Kontrol etsin bakalım. Sonuç vermedi. Tamam. Senkronize et diyelim biz. Katı modelimizin hem stok halini hem de hedef halini senkronize etti. Güzel. Tamam, artık kaydet deyip çıkabiliriz. Şimdi kapattım bunu. Bir şey daha göstereceğim bununla ilgili.
Mesela şunun da şunu diyelim. Şunun da yolunu değiştirelim. Şey yapalım. Yolunu değiştirdim ben. Bunu da bir değişiklik yapalım. Bunu hiç açmadığım için bu sefer hata vermeyecektir. Mesela şurada diyelim ki şöyle bir akılda kalması için şöyle bir altılık altı köşe bir malzeme bir geometri çizelim. Bunu da katılayalım yukarı diyorum. Tamam. Kaydet ve kapat. Geliyorum klasörüme ve bunu açıyorum SolidCam'de. Çift tıkladım. Arka planda bana uyarı verdi. Diyorum ki bakın ilk aşamada parçama değişiklik yaptığım için ilk aşamada evet diyorum. Yani o parçayı sana göstereceğim diyorum. Değişti çünkü tasarımda değişiklik yaptık çünkü biz. Neydi? Transform 4. Şu parça yani. Bunu açtığım zaman diyecek ki bana model değişti. Değiştirmek ister misin? Solidcam arka planda o solidcam ile katı model arasında bir bağ olduğu için birbirini o şekilde tanıyor. Şimdi oraya oluşturduğum altı köşeye bakın SolidCam'e geçtiğim zaman karşıma geliyor. Ve tamam, karşımıza geldi. Bunu da yine aynı şekilde sağ tıklayıp şu trafik işaretlerinin gitmesi gerekiyor. Senkronize et diyorum ve gidiyor. Tamam. Bu ne işinize yarar? Yani yarın bir gün CAM yaptığınız parçanın şekli, şemali değişirse eğer sonra ne bileyim program yapmaya, CAM'i tekrar düzeltmeye zamanınız olmayabilir. O yüzden SolidCam'de o parçayı tekrar açtığınız zaman size böyle bir uyarı vererek CAM parçanızı düzenlemenizin hatırlatmanız gerektiğini söyler program size. Evet, bu videomuz da bu kadar. Bu sorunla çünkü çok karşılaşacaksınız. O yüzden size bunu özellikle anlatmak istedim. Ben Mustafa Karaca. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.